Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerleyiz.
Hayır.
Bugün Barbie oynayacağız.
Evet.
Şöyle bir kasamız var değil mi Eylül?
Evet.
Hemen kasamızı gösterelim.
Yeni aldık bu turistleri.
Evet. Şu an yazmıyor. Ha, yazdı. Şimdi yazdı bakın. Şöyle bir şeyler yazayım mesela. 2, 6, 6, 6, 6.
Bilmiyorum.
Off'a bastığımızda 0 da gidiyor. Böyle tartma yeri var. Kart sokma yeri var değil mi Eylül?
İşte buraya da.
Biz bunu balkonumuzda oynamaya karar verdik. Buraya oyuncakları döktük. İşte burada market arabamız var. Süs olarak annemden izin alıp kullandık. Burada da tatlış mı tatlış Eylül'ün bebeği. Değil mi Eylül?
Evet.
Mavi ayakkabısı. Benimkinin bir ayakkabısı kaybedik çıktı. Ben de dedim ki yaralı bir ayağı olsun dedim. Benimkini de yüzü de.
Annesi beyaz bakın taktık şu bacağıma, değil mi?
Evet. Şöyle bant taktık.
Evet, beyaz bak.
Evet.
Her şey olsun diye.
Şimdi şey yapacağız. Yüzü de şöyle esmer ikisi de. Ha, ikisi demeyeyim de bu daha bir esmer. Bu açık tenli.
Birazcık benim yeri kayabilir.
Evet, karaya benziyor. Ama bu biraz daha açık. Böyle biz bunu balkonumuzda oynadık. Değil mi Eylül?
Evet, evet.
Bak buraya da.
Bakın burada da bir.
Şuraya da oyuncaklarımızı döktük.
Evet. Burada da minik locuklarımız var.
Şöyle. Lol bebeklerimizi de göster arkadaşlar. Arkadaşlar, fıstık da bu oyuna dahil. Şuna bakın. Burada işte arabalar. Hazırladık biz bunları.
Evet, daha düştü şöyle. Annem yoktu.
Şöyle arabalarımız var. Sonra uğur böceklerimiz var. 3 tane. Şirin babamız var. Arabalarımız var. Banyomuz var. Kocaman bir Barbie arabamız var. Barbie bilgisayarımız var. Burada örgü bebeklerimiz var.
Evet.
Kapanamadı. Burada da işte yine bir şeyler.
Evet.
Burada da annemin sebze meyveleri. Şimdi gidip oyunumuza başlayalım. Eğlence kim kasacı olsun ablacığım?
Ben.
Tamam, o zaman geçsin.
Hangi bebek? O piti ya. O piti piti pi kalem kalem kalem. Yazı yazı yazı. Ben kelebeğim anne, kelebeğim. Kanamı dik. Dik dik dik. Bunu oynatacağım.
Eylül sence hangisini seçti arkadaşlar? Gösterelim mi Eylül arkadaşlara? Ver bakalım, ver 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 ver. Şöyle.
Bunlar da güzel. Prenses. Prenses Barbie.
Oo, gözlüklere bakın.
Evet, gözlüklere bakın.
Şuna bak şuna. Şapka taktırmış bir de.
Ben şu bana. Anne.
Eteği kısa bunun. Olamaz. Uzayabiliyormuş da. Ben de bunu aldım. O zaman alışverişimize başlayalım. Eylül kasaya geç.
Ama markette oynuyoruz.
Şuraya.
Yani adamız.
Burası kasa. Başlayalım o zaman Eylül. Bak bakalım buraya.
Bakın ben annem başlasın.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Oyunumuza başlıyoruz. Ben arkadaşlarım buradan hangisini seçeceğimi hiç bilmiyorum. Şu an market arabamı aldım. Babam galiba şarkı söylüyor.
Evet.
Neyse ben şöyle bir küçük bebek aldım.
Ama ben önce kaşımı tarayayım.
Arkadaşlar bir bekleyin. Hemen geri döneceğiz.
Kaşımı tarıyorum.
Arkadaşlar devam edeceğiz. Arkadaşlar hemen geri geldik. Değil mi Eylül?
Evet, çıktık bir baktık. Kar yağmıyor. Kar yağacak.
Yıldız düştü biraz önce arkadaşlar.
Evet. Hem de yağ.
Arkadaşlar ben ne alsam bilemedim. Arkadaşlar acaba tarağı mı alsam? Çok tatlı görünüyor. Değil mi kasacı? Kasacı bir otursa ama yerine. Kasacı dans etmez. Kasacı Eylül değil arkadaşlar dedim. Koyar koymaz düştü. Şimdi düşmüyor. Ne alsam arkadaşlar? Bir şey buldum arkadaşlar. Cupcake.
Yani pasta demek istedim.
Evet, bir pasta. Hem de üstünde de böğürtlen. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Bir şey mi düşürdüm? Bir şey mi düşürdüm? Evet, hayır. Hayır, hayır, hayır. Oo arkadaşlar pastanın yanında, çikolatalı pastanın yanında süt iyi gider değil mi? Değil mi Eylül?
Evet. Bak.
Eylül bu arada bebeğin şapkasını yiyor.
Şuradan bir pasta daha mı alsam?
Bana şuradan bir köpek versene. Bir tanecik
Eylül'e bakıyoruz.
köpek versene bana.
Köpek vereyim, al.
Bir tane de köpek.
Köpek güzel köpek. Aha, bu da köpek. Eylül bütün köpekleri almayı düşünüyor galiba.
Hayır.
Aa, ısırılmış bir pasta bulmuşum. Hiç farkında bile değildim. Atıyorum poşetimi. İçine bebeğim alıyor bunları. Beni de göster Yağmur. Beni de, beni de diyor şu an.
Ben şunu normalde onun geçtim. Ben değiştirebiliyoruz.
Evet. Mesela başka gözlükler takabiliyoruz LOL bebeğin. Arkadaşlar şuna bakın. Dur. Önce şunu bir göstereyim. Şuna bakın. Aa, üstünde Bobby yazısını görenler var mı?
Evet, çünkü
Bobby yazıyor. Go go. Go go yazıyor.
çünkü onun adı Barbie.
Evet, onun adı Bobby. Göster bakalım o bebeği buraya. Evet, onun adı Bobby. Çünkü bu da Bobby'nin bir baronu.
Evet.
Bobby go go.
Bana hiç geldi. Bir şeysin.
Eylül.
Ciddi. Çocuk olsun.
Şimdi arkadaşlar şuradan bir cupcake aldım. Aldı yani. Bebeğim aldı. O bana söylüyor. Ve ben de onları alıyorum. Değil mi? Evet Yağmur. Aa, biz adlarımızı söyledik. İlk videomuzda söylemiştik bunu. Ben 2020'deki bu ikinci video çekişim veya 3'te olabilir. Evet, ikinci çekişim bu. Ama 2020'de sadece. Ana, bir baron buldum ama bu sert. Arkadaşım bu sert. Alayım mı bunu Barbie? Alabilirsin. Evet, çok işimize yarar. O zaman da attık. Oo, sepetimiz doluyor galiba. Oo, kurutma makinesi tarağın yanında iyi gider. Şapka pasta mı? Bu nasıl bir şey? Üstünde galiba soru işareti var. Bakıyorum hemen. Hayır, S yazıyormuş arkadaşlarım. Dikkat edenler var mı? Yorumlara yazsın. Oo, bir tane de beyaz kurutma makinesi geliyor.
Benim
Bu arada Eylül'ü hiç göstermedik. Eylül bunlar çocuklarıymış. Bebekleri yani. Bebeklerin bebekleri. Eylül buraya bak ama ya. Eylül hiç buraya bakmıyorsun. Eylül şu an kendinden geçiyor arkadaşlar. Baksana Eylül buraya.
ne?
Efendim denilir.
Efendim?
Oyununa devam et.
Ne alayım arkadaşlar? Aa, matruşka elime takıldı. Böyle bir şey olamaz Eylül. Böyle bir şey olamaz. Matruşkaya döndüm. Matruşkaya döndü elim.
Hadi bey, ama Öldüm'ün bebeği hiç konuşmadı ki de.
Arkadaşlar ne alayım? Eylül'ün bebeği de hiç konuşmuyor maşallah.
Acım.
Arkadaşlar diğer videomuzda
Ben onun acımı. Efendim bana mı demiş bana mı?
arkadaşlar yok hanımefendi, ben size demedim. Ne alsın arkadaşlar? Aa, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Neyse ben sonra söylerim sizlere. Videonun neyse. Ana çilekli krema. Ters mi tutuyorum arkadaşlar? Benim için düz, onun için.
Nerede acaba kim?
Aa, üstünde ne yazıyor bunun? Fras. Ay okuyamadım.
Fiyat çok yazıyormuş.
Merhaba.
Halam geldi arkadaşlar. Arkadaşlar halamı da göstereyim.
Ağzıma sürme. Oo, telefon.
Halacığım bu da benim arkadaşlarım.
Merhaba.
Açacağım benim bebeğimi gör ya.
Hala yeni bebeklerimiz nasıl?
Hı.
Bak bak.
Hı.
Halama hemen bebeklerimizi gösteririz.
Bak bak benim çok şey anne.
Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Arkadaşlar bu arada Eylül gece çok fenalık yaptı. Bepanteni almış ve Bepanteni alıp güzelim bebeğin saçlarına sürmüş.
Sonra da sabunla yıkadım.
Böyle bir şey olamaz. Olamaz.
Sonra sabunla yıkadım.
Olamaz.
Üstü kadar bekledim, bekledim, bekledim. Ne güzel olmuş. Yumuşacık olmuş. Kaşlayın.
Ve çok güzel oldu. Ellemek ister misin? Sen de elleyin biraz. Yumuşaklığına baksın arkadaşlar da bir. Yumuşacık değil mi arkadaşlar? Saçlarım yumuşacık. Gözlerim pörtlek pörtlek. Eylül'ün gözleri bakın pörtlek pörtlek. <laughs>
Mor yıkıyorum neden?
Ben eşyalarımı aldım arkadaşlar. O zaman kasaya gitsin.
Ay.
Abla ben yaşlarım buraya koş.
Arkadaşlarım. Ama siz bugün beni hiç görmediniz. Ben kendimi bir size göstereyim mi? Buradayım. <laughs> Eylül de oradan bana ağız hareketlerimi yapıyor. Öyle böyle yapıyor. Baksana hadi. Yapsana Eylül bir de. Şuna bak, ağzında kaldı. Ana ben cüzdanımı almayı unutmuşum. Ay açılmıyor. Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Cüzdanımı burada unutmuşum. Alıp gidelim arkadaşlarım. Devam edelim videomuzu. Kapımızı da kapatalım, sesler gelmesin. Kaç lira Eylül'cüm? Eylül acaba kaç lira diyecek?
Ya.
Bir mi Eylül? 50-100 lira mı yani? Ah, arkadaşım 100 liraymış. O ne öyle? Dana parası yemin ederim. Ay açıyorum açıyorum açıyorum. Açamıyorum. Çünkü açılmıyor. Bir elimde kamera var. Bir elimde o var, bir şu var. Buyurun. Bütün param feda olsun Eylül. Al Eylül. Eylül'e bütün paralarımı veriyorum arkadaşlar. Bunun iddiasına girmemiştik ama videoya.
Şaka yaptım. 2 2 lira.
Oha Eylül 2 lira olmaz.
3 lira 3.
Arkadaşlar hiç Arkadaşlar hiç böyle malzemelerin hiç 2 lira olduğu veya 3 lira olduğu gösterilmiş.
4 lira abla 4. 5 lira 5. 5 lira lan.
5 lira olduğu gösterilmiş bu arkadaşlar. Ay!
Oğlum neden şaka yapıyorsun ne?
Eylül bak döverim, şaka yapma bir daha. Arkadaşlar çekil Eylül be. Bu da bizim fıstığımız, fıstığımız. Ay fıstık dedim. Arkadaşlarım bildiğimiz bir fıstık zannetmeyin kuru yemiş olarak. Bu bizim küçük minicik kardeşimiz. Kardeşimiz gibi. Ay.
O bebek bebek.
Bu da aynı ablalarına çekmiş arkadaşlar, telefon manyağı. Şuna bakın. Resmen gagalıyor şu an telefonumuzu. Aa, ne yapıyor bu? Arkadaşlarım ne yaptığını zannediyor. Şuna bak. Fıstık ne yapıyorsun? Fıstık. Aa, arkadaşlar telefonu tuttu bırakmıyor.
Şu an ona elimi uzatıyorum. Elimi uzat. Anam elimi ısırdı değil mi Eylül?
Evet.
Ay.
Ben de uzatayım. Ay,
Eylül de bir uzatsın. Eylül hemen uzat.
ben bütün ellerimi uzatmışım. Bir şey var.
Eylül'e bakın. Ay ısıracak Eylül, bırak. Isırdı zaten.
Isırmış bütün.
Aa, telefonu elimden çal. Ah.
Bütün ellerimi ısırmış. Ben de bir sürü.
Bu da onun yuvası. Aynı ablaları gibi. Çok pis.
Bakın ellerimi, bütün ellerimi, bütün ellerimi. Ne tut, bir tane daha burada çekmiştik.
Burada
Dün kuşa dün.
elini soktu ve kuş da Eylül'ün bütün ellerini ısırdı.
Evet bakın baktığıma.
Ben ne yapayım?
Gördünüz mü? Hayır.
Arkadaşlar o zaman biraz scooter sürelim. Bu benim scooter'ım. Eylül kendi scooter'ını göstersin şöyle.
Goyna goyna.
Kapıyı aç Eylül. Eylül kapıyı aç.
Goyna. Bakın
Gidiyoruz arkadaşlar.
şampiyon. Şampiyon yazıyor.
Evet, üstünde şampiyon yazıyor bunun da.
Çünkü ben şampiyon şampiyon.
Hadi yürü, ben de arkandan geleyim. <laughs> Düşüyor da az kalsın. Ay! Ayağımı ezdim kızı. Oh! <laughs> Ben düşüyordum. <laughs> Ben şey görmedim. Ay, şu an yola doğru gidiyoruz. Ama Eylül benden önce gitti çünkü ışığı açacak. Eylül ışığı açsana. Şu an karanlığa doğru ilerliyorum. Arkadaşlarım.
Biraz bak keyfimi çıkayım.
Ay, ışıkları açtım arkadaşım.
Keyfimi.
Ve devam. Hızlı bir şekilde annemin odasına giriş yapmadan. Hemen dönelim. Dönelim, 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 dönelim. Az kalsın nasıl düştüm. Gördünüz. Ben de burada. Kim düştü? Kim düştü? Eylül, Eylül.
Bakın bakın ben neden şeyi basmış değil.
Daha korkaktım o zaman.
Arkadaşlar yine şeye basmış. Bakın.
Bu da benim ailem.
Bakın ben düşmüyorum.
Eylül. Çık şuradan. Çık şuradan. Çık şuradan, çık şuradan. Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Ay, kızın ayağını ezdim arkadaşlar.